Arkadaşlar, HeroTV'ye hoş geldiniz. Ben Burak.
Ben Bora.
Bugün sizlere Survival bölümümüzün birinci bölümünü yapacağız. Ve size söylemiştik, Creative bölümünde Keep Inventory ve bonus chest'ler oluyordu. Biz bunu bugün yapacağız ve hemen başlıyoruz. Arkadaşlar, bir de size bir şey söyleyeceğim. Yani biz bunda ev yapacağız falan. Yani bakın şöyle bonus sandık var arkadaşlar. Şurada da şey var. Oyun sahibi ayrıcalıklarından giriyorsunuz. Gün ışığı döngüsü, hava durumu döngüsü, eşya listesini koruya basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da B tuşuna basıp geri gidiyorsunuz. Dünyamızın adı Survival birinci bölüm. Hemen yazmaya çalışacağım arkadaşlar.
Gerçekten biraz uzun oldu ama
Ya da yeni dünya mı olsun arkadaşlar?
bence yeni dünya diye kalsın, hemen oyuna başlayalım.
Bence de. Ve hemen başlıyor. Ay, sakin neden oluyor ki? Kolay olsun bari. Hayır.
Yani
Hayır, normal. Ay, zordu. Ha, normal.
yeni başladığımız için kolay da olabilirdi ama arkadaşlar yani biz normal yapmayı tercih ediyoruz çünkü hem siz de biliyorsunuz ki kolay ve güvenli ev yapımını daha önceki videomuzda göstermiştik.
Biz öyle istedik. Evet.
O yöntemi kullanarak daha da güvenli olabiliyorsunuz.
Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere bonus chest'imiz.
Yani bonus sandığımız Türkçesiyle.
Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar Bora'nın oturumu yükleniyor. Bir de Bora'nın oyundaki adı Strange Space 60. Oyun öyle koymuş. Bir de köpek fotoğraflı işte. Arkadaşlar.
Onu da Xbox'a girdiğim anda.
Bakın arkadaşlar, böyle şeyler veriyorlar. Biz bunları bölüşeceğiz.
Evet. Bir de arkadaşlar unutmadan biz Xbox 360'da oynuyoruz.
Geçen bölümde söylemiştik ya.
Aslında evet.
Bora, tüm eşyaları sen almışsın.
Ha, tamam. Sana da biraz vereyim.
Tahta kazmayı bana ver.
Al. Ahşap kazmayı.
Nerede? Ha,
Bak şurası hayvanlar cenneti.
Ha.
Baksana olmadık hayvan kalmadı. At, ay at diyorum şey. İnek dışında. Olmayan tavuk bile var.
Arkadaşlar şimdi biz bunları öldürelim bir. Sonra madene gireceğiz.
Aynen bunları bir gebertelim.
Ha. Bir de Xbox'ta yeni bir şey çıktı arkadaşlar.
Şu maden
Koyun eti.
koyun eti aynen.
Böyle bir şey.
Biraz garip.
Biraz garip arkadaşlar. Koyunun eti yani.
Koyundan et çıkıyor. Bildiğiniz gibi sırf yün ve tecrübe puanları çıkıyordu.
Eskiden
Ama yeni güncellemede koyun eti de çıkıyor.
çıkmış işte. Biz de bundan da yararlanıyoruz. O yüzden hem koyun öldürüyoruz hem de koyun öldürünce de içinden şey çıkıyor gördüğünüz üzere.
Bir de arkadaşlar koyun eti varsa gardiyan yok mu diyeceksiniz.
Yemek.
Gardiyanlar da var.
Gardiyan ne diye soracaksanız su altı muhafızları.
Evet.
Bilmiyorsunuz.
Hatta Türkçe olarak muhafız diye de geçiyor bazen.
Evet. Arkadaşlar onlar bayağı bir güçlüler, size söyleyebilirim. Biz bir keresinde Diamond Zırh'la Creative'de denemiştik.
Evet.
Bir tanesi bizi öldürüyordu neredeyse.
Bayağı kolay oldu.
Değil mi?
Evet, bayağı kolay olmuştu. Bir de arkadaşlar şimdi size yani bu ilk bölümümüz ama çok geliştiğimizde gardiyanların tapınağına da gitmeyi düşünüyoruz.
Yani.
Ama gidemezsek çok kızmayın çünkü Xbox'ta bir sürü seed yani tohum denedik ama bulamadık yani öyle bir yer. Atlantis yazdık. Bilmem ne bilmem ne yazdık. Her şeyi yazdık ama bulamadık.
Evet arkadaşlar, ben şu an ağaç kesiyorum gördüğünüz üzere. Bu arada sen de ağaç kes biraz.
Bir de arkadaşlar gardiyanların o bildiğiniz o tapınağa nasıl gidildiğinin seedini biliyorsanız lütfen açıklamalar
Buralarda da yazınız.
yani lütfen yorumlarda yazınız.
Evet.
Çünkü biz de bilmiyoruz. Söylerseniz çok seviniriz.
Evet. Hem biz de söylerseniz biz de Xbox'ta video çekeriz. Size de göndeririz bu videoyu gardiyanlarla.
Evet. Yani bize yardım ederseniz daha fazla ilginç video çekebiliriz.
Video. Evet mesela bir de size bir şey daha söyleyeceğim.
Tamam da çıksın.
Mesela Oha diyorum diye bir kanal var. Çok değişik deneyler falan yapıyorlar.
Evet, biz de belki o deneylerden yapabiliriz.
Ya bence yapmayız diye düşünüyorum ama yani onları izlerseniz daha iyi. Yani onlar komik şeyler yapıyorlar.
Aynen yani Oha diyorum da güzel bir kanal. Onu da izlemediyseniz bence izleyebilirsiniz.
Evet. Aynen.
Eğlenceli bir kanal.
Evet.
Ve şimdi oyunumuza devam edelim. Şimdi biz bunları öldürüyoruz da akşam ne yapacağız? Onu soracaksınız kesin.
Aynen, akşam ne yapacağız? Yani zor bir soru. Çünkü biz burada eğleniyoruz falan. Yani hep bunlarla uğraşıyoruz. Akşam ne yapacağız? Soru.
Ama şimdi birazcık daha ağaç kesersek akşam olana kadar birazcık bayağı bir ağaç keseriz. Ondan da tahta topladığımız için tahtamız da bol olur ve madene gireriz.
Hı.
Ben öyle düşündüm arkadaşlar.
Bence ev yapmadan direkt madene girersek daha iyi olabilir.
Evet arkadaşlar, yoksa öyle madene girerseniz mesela eviniz olup madene girerseniz evinizi kaybedebilirsiniz.
Hem de şöyle bir yöntem var arkadaşlar.
Mesela.
Direkt madene giriyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Şimdi girdikten sonra tabii bildiğiniz gibi maden işleri yapıyorsunuz. Şunu kaz, bunu kaz falan, kaz, kis, kus. Sonra Diamond'a geldiniz, elmasa geldiniz. Tamam, elmasa geldiyseniz yani tabii ki alırsınız. Sonra ne yapacağınızı pek bilemezsiniz. Yani madene mi devam etsem, başka bir şey mi yapsam bilemezsiniz ama onun yöntemi var. Arkadaşlar sonra merdiven yöntemiyle yeryüzüne çıkıyorsunuz. Sonra yeryüzüne çıktıktan sonra kendinize ev yapıyorsunuz. Sonra sıradan yaşıyorsunuz.
Hem
Sonra diyelim ki madenlere ihtiyacınız falan oluyor. Arada sırada madene gidiyorsunuz. Madende de oynuyorsunuz derken yani zaten oyun ya, oynuyorsunuz anlamında.
evet, o yüzden.
Ve yani sonuçta bir sürü şeyler de yapabiliyorsunuz.
Arkadaşlar biz şimdi akşam oluyor sanki. Biz bir madene girelim.
Evet, ben de özür dilerim ama boşuna oyalanıyorum. Bir inek öldüreyim.
Evet. Ben de ağaç topladım.
Ha.
Şimdi senin şu bulduğun madene gidelim.
Aynen ama
Benim yemek canım fena. Şu koyun etlerinden yemem lazım.
bir de karşıda adalar var, fark ettin mi?
Onu fark ettim ben de.
Ah, öldü.
Hah.
Tipsiz.
<laughs> Arkadaşlar bir de küfür etmiyoruz. Bir dahaki yani bu videoda söylüyoruz şu an. Küfür etmiyoruz. Size söyleyelim yani. Hani küfür eden bazı yerler var ya mesela.
Aynen, onlara bazı anneler falan izin vermiyor. Biz onları sevmiyoruz işte.
Bilmiyorum. Biz
Yani herkesin izleyebilmesi için biz küfürsüz yapmayı tercih ettik.
zaten küfür ne ki? Aptal bir şey.
Aynen. Küfüre karşıyız.
Da la la la.
Bora gel şimdi madene girelim bir. Bir gelemedin.
Kazmam bile yok. Bir de seni bulamıyorum. Nam nam nam.
Ya senin şu madendeyiz.
Ha. Nerede o maden?
Göremiyor musun?
Göremiyorum.
Şura.
Ha doğru.
Dağ.
Yam yam. Çok lezzetli.
Ya neden yedin?
Karnım aç. Şöyle açlıktan öleceğim. Daha çok hızlı koşamıyorum ama.
Arkadaşlar ben şu an torç yapıyorum.
Ben bir kazma patlatacağım.
Torç ne demek?
Torç meşale demek arkadaşlar.
Ne demek? Evet arkadaşlar. Yaptım şu an 8 tane.
Ya domuz geber ne olursun Allah'ını seversen.
Öyle kelimeler kullanmıyor muyduk Bora?
Küfür mü?
Ay geber de kullanmıyoruz. Domuz öl falan diyeceğiz.
Hayır.
Arkadaşlar bunun için özür dileriz. Şimdi oyunumuza devam edelim biz. Gelin.
Kömür, kömür, kömür.
Bora gelsene.
Zıplıyorum. Kömür var Burak.
Bora boş ver.
Burak.
Bende zaten var.
Ama yine de yedek kömür her zaman ideal.
Ve arkadaşlar biz birazdan biz şimdi bir arkadaşlar şu anlık biz bir bu adaya gidelim. Burada bir küçük bir arkadaşlar böyle bir gidelim bir. Sonra bizim video çekmemiz için çok az dakikamız kaldı. O yüzden şu adaya gidelim. Sonra da videoyu bitireceğiz de.
Evet, bugünlük bu kadar videomuz olacak.
Evet arkadaşlar. Aslında birazcık daha şurayı tanıyabiliriz azıcık daha.
Evet, sizi tanıtabiliriz çünkü çok az zamanımız kaldı.
Dakikamız vardı. 40 saniye falan.
Çünkü bizim yani şimdi evet kameramızda zaman var, yani çok az zamanlık yeri kaldı.
Kameramız.
Yani hemen kapatmazsak videomuz tam doğru zaman, tam yanlış zamanda kesilecek.
Dur.
O yüzden hemen bizim kapatmamız gerekiyor arkadaşlar.
Ve arkadaşlar burada bekliyoruz. Bir dahaki videomuz için daha sonra 50 like atın ve görüşürüz.
50 like.